Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi M416 buz diyarı hasar veriyor mu? Head 2 seviye kaska kaç defa vuruyor arenada? 2 seviye yeleğe kaç defa vuruyor? Hasar bug'ı oluyor mu? Öbür arenada normalde yükseltilebilir değil. Diğer silahlar daha iyi hasar veriyor. Hasar bug'ı oluyor mu? Onları deneyeceğiz. Şimdi arkadaş yanımıza çağıralım.
Cover me!
Nerede? Durun arkadaşlar. Hemen bunu da deneyelim. Bir kaska vurdu. İki defa kaska vurdu.
Target down!
3 vurmada ölüyor.
Reloading!
Şimdi bir de yeleğe test edelim. Yeleğe kaç vurmada ölecek? Kıyafetlerini çıkar. Kıyafetlerini çıkar. Şöyle gösterelim. Biz de 3 vurmada ölüyoruz. Gördüğünüz gibi M416'da. Şimdi bir de gideyim yeleğine vuralım. Kaç defa vurmada ölecek? Bakalım. 1 body, 2 body, 3 body, 4 body, 5 body.
Expired!
5 body de ölüyor arkadaşlar. Gelsin bir de o bize vursun. Şöyle çıkaralım. Yelek yelek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 body hepsi aynı. Şimdi ayak deneyeceğiz. Gelsin. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Enemy down!
7 vurmada ölüyor ayak. Bir de gelsin benim bana vursun yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bak ayakta fark ediyor, gördüğünüz gibi ben 7 vurmada öldürdüm, o 11 vurmada öldürdü. Ama bilmiyorum yani, o ayağıma mı sıktı, nereye sıktı belli değil. Şimdi de yeleğe çıkararak vuracağız. Gel yelek kaskı çıkar. Yelek kaskı çıkar. Şunları çıkar çıkar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çıkar. Lan çıkar. Ha çıkar. Ha şimdi yeleğe bakalım. 1, 2.
Dead!
2 vurmada ölüyor.
Cover me!
Şimdi bir de biz gidelim. Biz kaç vurmada öleceğiz? Normal. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Vur bana, vur bana. Sen bana vuracaksın, bana vur. 1, 2. Biz de 2 vurmada öldük dostlar. Bakalım. Şu mikrofonu şöyle biraz yukarı tutalım da arka taraftan sesler gelmesin. Şimdi yeleğe çıkarsın. Nerede? Gel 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 gel. 1, 2, 3.
Killed!
3 vurmada ölüyor. O bize kaç vurmada ölecek hemen hemen. Aynen aynen.
Vur bize, vur bana, vur bana, hadi vur. Vur yelek bak, yelek. Şöyle hareket. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vurmada öldük. Hemen tekrar gidelim. Hemencik. Sonra bir de ayağı deneyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dead!
8 vurmada ölüyor arkadaşlar ayak. O bize vursun, kaç vurmada öleceğiz. Tarafım metal. Gel bakayım. Vur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bak bununki M416'da 11 vuruyor ayağa. Benimki 8 vuruyor. Şimdi uzak mesafe işini yapalım. Ben mikrofonu açarsam gider. Karşıya git. Karşıya git, karşıya. Onu ayarlayamıyoruz.
Reloading!
Sen karşıya git. Tamam ben gideyim. Gelme gelme, git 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 git.
Cover me!
Anlamıyor arkadaşlar ya, mikrofon açık olmadığı için. Uzaktan 1. Dur kaç metre olduğunu hesaplayalım. 23 metre. 1 2.
No mercy!
Yine uzaktan da 2 mermi de ölüyor. Bir de 3 seviye yelek deneyelim.
Reloading!
Gel gel gel. Gel gel. Şunu verek ona. Tamam. Şuraya geç. Kıyafeti çıkarsa var ya. Şöyle yapalım, anlar belki. Hah, çıkardı. 1 2 3 4 5 6 7.
Enemy down!
3 seviye yeleğe 7 vurmada ölüyor. Bir de 3 seviye kaskı deneyelim. Bir tarafım bedel. Bir de şunu dene bakalım dostum. Bakalım. 1 2 3 3 headshot.
Clear!
Hepsinde 3 headshot galiba. Yelek 2 yelek. Ne ikisi kardeşim. Şimdi böyle.
Nice shot! Cover me!
Bak iki body, bir body 2 headshot'ta ölüyor. Yine aynı. Bir de bana vursun dur. Hemen yeleğe çık. Sıksın bize de. Sık sık. Yelek yelek. 1 2 3 4 5 6 7. Bak benimki 8 vuruştu, 12 7 vuruş. Hemen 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 hemen. İnşallah buradan bir daha kask var. Kask doğdu dakika. At bana, at bana, at bana, at bana. Tamam hadi.
1 2 3. Bunda da 3 mermi. Oo. Neyse dostlar, videomuz bu kadardı. 2 part 2'si gelecek. 2 2 3 işte yarın falan. Part 2'si gelecek. Hangi silahları deneyelim? Söyleyin, onu deneyeceğim. İyi günler. Bay bay. Öptüm.